Herkese yeniden merhaba, ben Selen. Bugün değişik bir konsept videosu yapıyoruz. Bir seri olmasını planladığım bir videoya başlıyorum şu anda. Benim için birazcık heyecanlı. Bu seride aslında Instagram'da, yani esasen sosyal medyada popüler olan ama iyi olup olmadığını çok da bilmediğimiz, çok emin olamadığım, benim şahsen birazcık şüphe duyduğum şeyleri deniyor, test ediyor, kritik ediyor olacağız. Açıkçası bloggerlar Instagram'da çok fazla şov materyali kullanıyor bence. İşte güzel görünen kafeler, tipi hoş duran yiyecekler, fotoğraflarda güzel çıkacak herhangi bir şey. Ve bunun gibi şeyleri bu seride inceliyor olacağız. Bu serimizin adı da Blogger Tribi olacak. <laughs> Bloggerların girdiği triplerle alakalı birazcık. Bu arada bugünkü videomun bir konuğu var. Belki siz de tanıyorsunuzdur ve izliyorsunuzdur. Elif diye birinin günlüğüyle bugün bu videoyu beraber çekiyor olacağız. Elif benim Girişimcilik Vakfı'ndan arkadaşım. Çok uzun zaman olmadı tanışalı ama biz bayağı iyi anlaştık, kaynaştık. Ve de YouTube için neden beraber bir video çekmeyelim dedik. O yüzden bugün onunla buluşuyor olacağız. Bayağıdır da görmedim onu. O yüzden biraz özledim aslında. Çok uzatmıyorum. Hemencecik videoya geçelim. Ben üstümü giyeyim, dışarı çıkalım ve hep beraber Etiler'e gidelim. Evet, şimdi Elif'le beraber Etiler'e geldik.
Hello.
Bugünkü konseptimiz dolayısıyla Voi'ye gideceğiz. Voi'yi duymuşsunuzdur bence çünkü Instagram'da çok popüler yani.
Ay, ama Nişantaşı'ndaki değil, Etiler'dekine geldik bugün.
Evet, evet. Bu sentral olan değil mi? Voi Central.
Evet, aynen.
Bayağı bir görüyorum yani. Bayağı çünkü blogger itemi burası da. Bakacağız şimdi, deneyeceğiz. Yani gerçekten o gördüğümüz süslü yiyecekler, içecekler hakikaten güzel miymiş yoksa sadece Instagram materyali mi? Birazcık buna bakıyor olacağız. O zaman hadi geçelim.
Hemen.
İki kişiyi.
Bir tane bubblegum latte.
Bir de blue matcha latte.
Daha önce denediniz mi?
Yok, denemedim. İlk kez deneyeceğim.
Biraz ağır da tadı.
Nasıl
Öyle mi?
Evet, bir ıspanak tadı geliyor galiba.
bir ağırlığı var?
Denemek istiyorum.
Tamam.
<laughs> <laughs> Şimdi menüden bowl'lar kısmından bir şey seçtik bu kaselerden. Kırmızı isimli olanı alıyoruz. İçinde açai, böğürtlen, çilek ve muz var. Güzel olur gibi düşündük. Bir tane aldık, bölüşüyoruz. Çünkü çok büyük bir riske girmek istemedik bir anda. Bir de büyük ihtimal buna doymayacağız yani, bunu düşünerek. <laughs> Belki sonra üstüne başka bir şey yeriz diye.
Bu arada sakızlı olan her şeye bayılıyorum. Böyle aşırı seviyorum ya. Hani eskiden üzerinde kravatlı adamlar olan bir sakız vardı.
Ha, çipi çip ya.
Tipi tip.
Çipi çip çok iyiydi ya.
Bayılıyorum abi.
Çok çok iyiydi.
O yüzden bubblegum tadı beni dondurmada falan bitiriyor. Umarım beklediğim tadı alabilirim.
Evet. <laughs> Hadi bakalım. Bu arada Blue Matcha Latte'nin biraz ağır bir tadı varmış. Yani ıspanak tadı gibi bir şey geliyormuş. Ben yine de bunu göze alıyorum. Yani şu matcha latte denen şeyi artık gerçekten denemek istediğim için söyledim yani. Garsona dedim ben bunu göze alarak giriyorum bu şeye. Öyle. <laughs>
Afiyet olsun. Sağ olun.
Abi.
Çok büyük.
Çok büyük, evet. Tam bir Instagram içeceği değil mi yani? Bu gerçekten öyle.
Bu nasıl bir masa?
Abi.
Anne ben blogger oldum.
<laughs>
Oha. Çok güzel kokuyor.
Kokuyor mu? Ama bir şey diyeceğim, ben bunu pembe sanmıştım ya.
Hayır değilmiş. Bu konuda beni üzdü.
Sen de öyle zannettin değil mi?
Ben de marjinal olmak istemiştim ama olamadım.
Evet, bu bowl'umuz kırmızı bowl'dan söyledik. Blue matcha latte ve bubblegum latte. Evet, bubblegum latte hazırız.
Hazır mısın? Oha. Gerçekten sakız gibi.
Gerçekten.
Evet gerçekten sakız gibi. Şey hissiyatı alıyorsun. Aroma var yani.
Hadi ya.
Ben sıra sende. Hadi dene bakalım. Ver bana.
Hadi bakalım. Bayağı merak ediyorum bu arada.
Evet. Evet.
Bakalım.
Dudağım düştü.
Bu ne abi?
Ne? Nasıl çok merak ettim.
Hiç böyle bir şey içmedim hayatımda çünkü. Hiçbir şeye benzemiyor abi içtiğim. Bir tat anlayamadım yani.
Bir dakika, tatsız mı?
Ben böyle sanki manda sütü falan gibi, <laughs> sanki böyle ağır bir süt içiyormuşsunuz gibi. Ya ıspanak tadı gelmiyor bu arada direkt olarak.
Aa.
Garip bayağı. Bir de kokuyor ya.
Ha.
Bayağı kötü kokuyor. Bayağı bayağı.
Bir daha içer misin?
Yok. Bir daha içmem ben bunu çünkü güzel bir şey değil. Bir tat yok yani.
Yani. Ha.
Hani latte desen latte değil. Ispanak hiç değil bence. Ispanak varsa öyle bir şey değil. Gerçekten ağır bir süt gibi. Renkli ve ağır bir süt. Lütfen sen dene ve çok merak ediyorum ne diyeceğini.
Deneyeceğim. Sen de benimkine bak.
Kokuyor değil mi?
Köy sütü kokuyor.
Köy sütü kokuyor. Dedim sana, dedim sana. <laughs>
Çok doğal oldu. Aşırı kötü kokuyor bu arada gerçekten.
Gerçekten köy sütü yani.
Değil mi? Sadece ağır bir süt yani.
%100 yani. Hani böyle şey değil, içinde hiçbir şey yokmuş gibi. Sadece sütü ısıtmışlar ve vermişler gibi.
Ve renk katmışlar gibi.
Hiçbir şey yok başka. Çok garip abi.
Bu muymuş be?
Sen onda ne? İçtikleri şeyden içiyorlar. <laughs>
Çok acayip.
Değil mi?
Bu daha güzel.
Tabii tabii.
Çok net bir şekilde bu daha güzel.
Aynen.
O aromayı alıyorsun.
Şey farklı. Hı.
Kokudan da mı acaba?
Veriyor veriyor.
Evet ya.
Güzel bu. Fena değil.
Çok tatlı bir şey.
Evet. Evet.
Güzel.
Bunu beğendik.
Bunu sipariş edebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Değişik bir şey denemek isterseniz.
Ama
Ama bu topa girmeyin. <laughs> Yok yani. Evet şimdi <laughs>
göründüğü kadar artık.
artık sadece kafamı izleyeceksiniz bundan sonra. Şimdi kırmızı bowl'u deneyeceğiz. Bu tarz bir bowl hiç yemedim. Açai hiç yemedim. Gerçekten dürüst yorumlarım gelecek. Ama bir yandan da şey diyemeyeceğim hani bu olması gerektiği gibi bir açai olmamış diyemeyeceğim. Çünkü nasıl olması gerektiğini bilmiyorum.
Deneyeceğiz.
Deneyeceğiz, göreceğiz bakalım.
Şimdi bak uğraşıyoruz.
Haydi bakalım.
Aa, kırmızı.
Evet.
Şimdi deniyorum. Çok soğuk.
Evet. Bir de donmuş şey yedin mi sen de?
Evet, umuyorum.
O mahvetti beni. <laughs>
Aa, dişim. Çok dondum.
Ama güzel bir tat. Muzu falan alıyorsun.
Bence şunlarla ye.
Kıtırıyla mı? Onunla yedim. Ama onu da çiğnemek hoşuma gitmedi ya. Ben şuraya bir dalacağım. Ha şöyle çilekle bir alacağım ya.
Fena değil bence.
Fena değil. Hani ah bir açai olsa da yesek demem ben.
Çileğin tadı kötü. Ay yok ya. O erginliğe ulaşamadım yani gerçekten.
O öyle bir ben <laughs> ah bir köy sütü olsa da yesek. Peki sence akıyor mu şu an?
Bayağı ne akıyor mu?
Bütün tabağı kendin yer misin mesela? Değil mi? Öyle bir şey değil.
İmkansız.
Yok. Ya 2-3 kaşık bence yetti şu an bana.
Vallahi etti. Bu bence yazın yenecek bir şey abi.
Evet evet net.
Kışın no. İçim üşüdü yani.
Evet.
Böğürtlenleri yememek için zorlanıyorum şu an.
<laughs> Aslında buraya akşam gelseydik şu ışıklar yanıyor olurdu ve çok tatlı bir ortam olabilirdi bence.
Aa evet.
Evet, şimdi Voi'den çıktık. Beğendik mi? Biraz beğendik, biraz beğenmedik. Yani bir tek o bowl'u yazın yesek aslında güzel olurdu diye düşündük ya, serin serin.
Çünkü genelde buzluydu yani.
Evet.
Otururken bir de dışarıda oturduk biz, soğuktu yani, üşüdük yani.
Soğuktu, soğuktu.
O böğürtleni ağzıma attığım an dişlerimin donduğunu hissettim yani gerçekten.
Aynen. Aynen öyle.
Ama yazın çok iyi olur.
Yazın iyi olur. Mekan da bu arada böyle açık havada oturuyorsunuz.
Burası gerçekten hoş bir mekan. Yani insan yazın gelse güzel de bir bahçe yapmışlar Allah için.
Akşam vakti hele o küçük ışıkları açsalar çok tatlı olacak bir yere benziyor. Ama onun dışında yani aa şunu da canım çekti ya gidip yesek demem ben. Öyle bir şey demem.
Demeyiz herhalde. Şey de demiyoruz kötüydü ya da mekan kötü, abartıldığı kadar asla değil, asla değil yani, yanlış anlaşılmasın ama çalışanlar falan çok tatlıydı zaten, çok yakınlardı, samimilerdi.
Aa, yok yok, öyle değil, öyle değil. Evet.
Menüsünde de bir sürü çeşit vardı ama bizim damak tadına
Evet. Bizlik değil ya. Ne, farklı bir damak tadı yani, evet.
yok.
Öyle söyleyebiliriz.
<laughs>
<laughs> Öyle o zaman ben bu videoyu burada kapatıyorum ama günün kalanını Elif'in kanalındaki videodan izleyebilirsiniz. Çünkü o da bir kişi beş mekan diye bir konsept yapıyor. İlk kez ilk konuğu ben oldum. Bugün kahveleri inceliyoruz.
Elif diye birinin günlüğü.
Elif diye birinin günlüğü zaten ben şuraya koyuyor olurum.
<laughs>
<laughs> Öyle, onu da kanalına bakarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Hadi sen kapat.
Ne diyeceğim?
Kapat. <laughs>
<laughs>
Şimdi Etiler'e geldik Elif'le beraber.
Selam.
<laughs> Elif'i
Böyle mi gireceğiz?
böyle girmeyelim.
<laughs> Selam.
Ne kadar para verdik buna mesela? Şimdi öyle de bir kıyaslama yapalım. 16 lira mı?
Yani 16 lira çok aşırı.
16 lira mı, yazıklar olsun.